Bir insanın köpek balığı saldırısına uğrama riski üç nokta yedi milyonda bir. Filmlerden ve benim de izlediğim sosyal medyadaki videolardan köpek balıklarını görüyoruz. Bunların neredeyse hepsi de köpek balıklarını insanlara tehlikeli bir şekilde lanse ediyor. Bütün bu medyanın köpek balıklarını kötülemesi de Jaws filmiyle başladı. Şu an çok komik gözüken bu film ebeveynlerimizin jenerasyonunu terörize etti ve resmen yeni bir korku filmi teması yarattı. Eğer filmle gerçek hayatı ayırt edebilirim herhalde, bu çok saçma bir düşünce diyorsan birazdan anlatacağım çalışma seni çok şaşırtacak. iki bin yirmi iki senesinde North Carolina State Üniversitesi'ndeki araştırmacılar popüler YouTube videolarının insanların köpek balıklarıyla ilgili düşüncelerini etkileyip etkilemediğini araştırmışlar. Onlara göre eğer insanlar pozitif mesajlar veren videolar izlerse köpek balıklarına karşı daha az negatif düşünce besleyeceklermiş. Öte yandan köpek balıklarını saldırgan gösteren videolar izlerlerse kötümser düşünceleri daha da negatif olacakmış. Araştırmanın sonucunda pozitif video izleyenlerin köpek balığı korkuları ve onların kasıtlı olarak insanları hedef aldığı düşüncesinde azalma görmüşler. Oysa negatif video izleyenlerin bu hisleri ve düşünceleri artmış. Yani köpek balıklarından daha çok korkmuşlar ve daha çok insanları hedef aldıklarına inanmışlar.